Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle birlikte koleksiyonumda kaç araba var sorusunu cevaplayacağız arkadaşlar. Tüm arabalarımı sayacağım. Tabii bir kısmı kolay sayılacak çünkü direkt yüzlü rafta var. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. İlk şu yüzlü raftan şey yapalım. Yüzlü rafta zaten tek tek saymaya gerek yok. 100 tane araç var. Regular'lar var. Birkaç tane uzun kart var sanırım. Şuradaki Gran Turismo aracı falan. Bu tarafta tam 100 tane araç var arkadaşlar. O zaman cepte 100 tane araç var. Sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, diğer rafıma geldik şimdi. 100 araç vardı. Şimdi de bu raftayız. Sadece arkadaşlar Hot Wheels ve Matchbox'ları sayacağım. Legoları falan saymayacağım. O yüzden şu araçları bir kenara alalım arkadaşlar. Şuradan alalım. Tabi dioramam var. Dioramada tam bu kısımda 6 araç var. 6 tane uzun kart FF. 6 da cepte arkadaşlar. 106 araba oldu. Şimdi şu kısma geçelim. Red Bull, Honda, Mercedes, bir de Bugatti Bolide. Burada da bir 4 tane var. Toplam 110 oldu. Şu kısımda da Chase, Mustang, Ford Escort var. Koenigsegg, 2 tane Koenigsegg var. Bir de Batman var. Toplam kaç oldu? 105. O, 115. Şimdi diğer kısma gelelim. Mazda Miata var. Honda, Porsche, bir de Supra'mız var. Burada bir 4 oldu. Sonra burada Silhouette Nissan'ımız var. Honda S2000 var. Uzun kart W Motors var FF'ten. Ve en altta da Snoopy var. Bu kısımda böyle arkadaşlar. Şimdi kaç araba olduğunu tam ben toplayamadım. Zaten videoda siz görürsünüz kaç araba olduğunu. Şimdi son kısma geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kısım daha var. Kendi yaptığım karton tasarımlı arabalarım. R33, bir de Bugatti Chiron var. Sonra bir Mario Kart, en altta da ilk TH'ım diye aldım. TH1 motosiklet var. Şimdi diğer kısma geçelim. Evet arkadaşlar, bu da son kısım. O eski Hot Wheels regular'larımı saymayacağım araç olarak bu videoda. Çünkü çok zaten sergilemiyorum. Sadece bir kutuda duruyorlar. Böyle PM'lerimiz var arkadaşlar. Son zamanlarda AVM'lerde hiç regular bulamıyorum. O yüzden bir sürü premium var. Burada da toplam 3, 6, 9, 12, 13 tane premium var arkadaşlar. Şöyle. Bir kısmını açmadım. Mesela hangilerini açmadım? Şunu açmadım. Şunu açmadım. Şunu da açmadım. Bir de şunu açmadım. Diğerleri açık. Şu Porsche falan.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Toplam kaç araç olduğunu söyleyeceğim. Ama videoda yazar, şu an ben toplayamadım çünkü. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle.